Kahvaltı mekanına geldik. İsmi Birsen. Birsen Kebap diye geçiyor.
Şunu çek, şunu
Benim de favorilerimden olan bir yer. Şimdi size kahvaltı içeriğini göstereceğim. Ve ee, şöyle <laughs> ee, güzel şu şekilde bir kahvaltı.
Hadi o zaman bize afiyet olsun. Hı hı.
Yani her şey düşünülmüş. Bu gördüğünüz kahvaltı şu an aslında üç kişilik.
Yumurtalı ekmek var Tuna. Birini biz alalım.
Yani dört kişiyiz. üç kişilik böyle bir kahvaltı geliyor.
Ama yani kalır bu.
Sadece ilave e, menemeni alıyorsunuz. Menemen dışındakilerin hepsi zaten kahvaltıya dahil.
Sucuk, peyniri, boyoz var ya.
E, kişi başı üç yüz lira. Hani onun da bilgisini geçeyim. Eğer Eskişehir'e gelirseniz kahvaltı yapmak isterseniz Birsen Kebabı gerçekten ben öneriyorum. Akşam beşe kadar kahvaltıları devam ediyor. Hani burada istediğiniz gibi geç kahvaltı yapabiliyorsunuz. Ee, akşam yemeği yemek isterseniz de buranın akşam yemeği falan da çok güzel. Özellikle saç kavurmasını ben yedim. Saç kavurması bayağı güzel.
Telefonum nerede? Çantamda mı?
Hani onu da tavsiye ederim.
Versene.
Ee, şimdilik bu kadar. Teşekkürler. Sazova'da görüşürüz. Evet arkadaşlar, Sazova'ya giriş yapıyoruz şu anda. Şöyle bir girişimiz var. Kahvaltı yaptığımız mekanı on dakika mesafede
Arabayla.
arabayla. Evet geldik.
Sazova'dayız.
Böyle göl kenarı bir yer var. Onun kenarında e, kuşlar falan var, yüzüyorlar.
Bol bol bir de yeşil ya burası.
Şey masal.
Bu arada burada akvaryum var.
Evet, akvaryuma girmek istiyorum. Çok büyükmüş.
Akvaryuma gireriz. Çok büyük bir akvaryum.
Aynı o Florida'daki gibi.
Vallahi. Ben hiç bugüne kadar akvaryuma girmedim aslında.
Ay çok.
Akvaryuma girelim.
İsterim ha.
Sol tarafta.
Aynen odun, odun pazarına.
Yok, bilen planımız yok. Yani heh.
Odun pazarına ufak bir gezeriz. Yemeğimizi yeriz, yola çıkarız.
Odunpazarı evlerini böyle bir gezip bir kahve içip çıkarız.
Aynen.
Anlatabiliyor muyum?
Yemek.
Odunpazarı'na o kadar. Ha yemeği ben <laughs> plana katmadım.
Bilim denen merkezi var ya.
<laughs> Buradaki saatimize göre eğer burada biraz akşama, ama bu saat kaç şu anda?
Saat şu an saat ikiye on var.
Olması gerekiyor daha.
iki on. Burada dört beşe kadar durursak belki burada geçiştirebiliriz akşam yemeğini ama diğer türlü
Akşam yemeğini burada yiyebileceğimiz hep fast food tarzı şeyler var.
işte fast food. Artık saat gösterecek onu ya, o kadar da planlayamıyoruz.
Aynen.
Biraz
Bugün gezeceğiz ruh halimize göre.
bence burayı hızlı bitirme gibi bir şey yapmayalım. Burayı güzel bitirelim.
Bence de ya, bak
Burayı bur burayı güzel bitirelim.
Beşte müzeler kapanıyor. Ona göre planlayalım müzelere gireceksek.
Evet.
İyileştiler, espri yapıyorlar ya. Ben böyle bir şey görmedim.
Aynen.
Sabah ambulanslar.
Biz ne yaşadık ya?
<laughs> Bak burada mini tren var. <laughs> Doğru yolda mıyız?
Doğru yoldayız. İleride Nuh'un gemisi var.
Masal gemisi ileride.
Teknelerinde gezelim derseniz
Şato sol tarafta diyor, gemi sağ tarafta diyor. Önce şato mu? Şato sol o zaman.
Ama gemi ayaküstü.
bence bunu gez.
O zaman tam gemi. <laughs> Hani alko alkol almak yasakmış. Duyuruyu duydun.
Tavsiye etmiyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an Masal Şatosu'na doğru devam ediyoruz.
Sazova Bilim Kültür Parkı'nda böyle yapay alanlar mevcut. Yapay göl tarzı. Burada normalde canlılar da vardı ama şu an bu alanda değiller herhalde. Gördükçe çekeriz.
Bundan ne o?
Ha, geliyorlar bir grup.
Bir karşı.
Bir grup canlı geliyor oradan. Böyle bir alan mevcut.
Şato bu tarafta. Sonra da şatoya doğru geçeceğiz. Koş.
Hadi kalk.
Oturdun mu yere?
Kalk.
Ha? Hadi kalk. Hoppa.
Sana da özel vlog çekeceğim.
Ben... <laughs>
Kültür Parkı'nın önündeyiz. Kulelerin içine girilebiliyor bu arada. Üst katlarına dolaşıp oralarda da fotoğraf çekimi yapabiliyoruz. Bunun içerisinde bir de çocuklar için masal ve tiyatro gibi bir alan vardı en son. Hala faaliyette mi bilmiyorum. Belki Çınar'ı gezdirmek için oralara bir bakarız. İnanılmaz kalabalık var bu arada. Normalde tur otobüsleri falan da giriş yapmışlar.
Buradan gidelim.
Girişler, evet, ücretler var burada. Bir gel bir ücretlerine bakalım istersen.
Bir baksana ücreti ne kadarmış.
Gişe on yedide kapanıyormuş.
Ne kadar ücretleri? Gördüm. Tam otuz, indirimli yirmi lira.
otuz lira, indirimli yirmi lira yazıyor, evet. Masal Şatosu'nun fiyatı tam otuz, indirimli yirmi lira. Burada gördüğünüz Masal Şatosu'nun içini gezebilmek için ödememiz gereken miktar kişi başı. Burada çizgi film karakterlerinin olduğu, e, dinozorların, timsahların olduğu bir alan var. Orada da yine çocukları oynatıyorlar. Yeşillik bir alan. Her yer yeşillik olduğu için çocuklar inanılmaz mutlu burada.
Bakalım bizim Afacan nerede?
Evet.
Ne yapıyor?
Çınar'ı biraz oynattık.
Tam Çınarlık yer burası ha.
Aynen. Bayılıyor şu an.
Sabahtan beri yerinde durmuyordu zaten.
<laughs> Enerji <laughs> Enerjisini atabileceği çok güzel.
Burada istediği kadar durmasın. Aa, şirinler şeyi başladı.
Aynen. Burada mantar evler falan var. Onların içinde gezmeyi çok seviyor Çınar şu an. Tam çocuklar için bir park gerçekten. Hani yeşilliğe doyabilecekleri bir alan. Eskişehir'de muazzam bir yer. Çıkın çıkın gelin. Bu arada arkadaşlar girişte e, belediyeye ait bir otopark alanı var. otuz lira mıydı? Ne kadar demişlerdi?
Gün boyu otuz lira.
Ha, gün boyu otuz lira fiyat ödüyorsunuz. Gayet de uygun. Mesela hani çocuklarını oynatmak için ve yeşil bir alan arayanlar için muhteşem bir yer. Burada bütün gün oynatıp enerjilerini atmasını sağlayabilirsiniz ve çok temiz bir yer. Merhaba Çınar. Woo!
Bak şimdi geleyim de sesini alayım.
Hadi bakalım. Gel kaykaya gidelim.
Bak şimdi oradan elini uzatıyor böyle. Beni çıkartmıyor.
<laughs> Gel. Gel bakalım. Hadi bakalım. Hop devam. Gel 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 gel.
Aa!
Oo! Niye?
Ağladı ya ona bakıyor.
Ne yaptı orada sıra?
Önüne geçti. <laughs>
Gel sen de gel hadi.
Çınar oyun bozan mı yaptı?
Kimin sırasını aldık? Gel Çınar.
Nereye nereye?
Kaynak yapıyor.
Ama öyle olmaz ki. <laughs>
Ama boyları hep sen.
Neyse, onu öyle kaldırıp geçmesi gerektiğini öğrenmiş.
Evet.
Az önce kuzum iyiydi.
Rapunzel mi bu? <laughs>
Rapunzel. Topla saçlarını Rapunzel. Deus merdivenleri kullansın diye şey yapmışlar.
Hadi. Şurada bir tane selfie çekelim mi? Ha, böyle genel şey yaptım.
Hı hı. Bak şurada kuklaları çekebiliriz. Masal objeleri sergi alanı. Çok güzel şeyler var.
Hmm.
Solundakiler de güzel.
Evet, onlara baktım. Onları hatta ücretli göstermiştim.
Böyle şeyler yapıp satsam satılır mı acaba?
Bayağı da çıkıyoruz ha.
Evet, aynen. Dünkü otopark gibi oldu.
Şatonun içinde bir de böyle bir kafeterya var. Bak şimdi Esma, eğer bir daha bana yalan söylersen burnun bu şekilde uzar. Tamam mı? Bir daha yalan söylemiyorsun. Bir daha hiç yalan söylemiyorsun. Aa, yayılmışsınız böyle.
Aa, Çınar çimlere basamıyor.
Keyifler yerinde.
Bak bak bak.
Şimdi kımıl, bazı çoğu çocuk evet ayakları şey yapamıyor.
Gıdıklanıyor ayakları ya.
Gıdıklanıyor. Şimdi biz de buradan lokomotife bineceğiz. Binebiliyor muyuz demiştin?
Biniliyor. Buradan herkes az önce durdu.
Marmaray durağı gibi tren şey yapmışlar, tren.
Aynen. Durak yapmışlar.
Tren istasyonu durağı.
Bay bay. Yap bakayım.
Hepiniz çıkarız. Yavaş yavaş geliyor. Hele hemen gelmiyor. Ne kadar kısa süre? Yarım tur dedi.
üç dakika işte, yarım tur.
Şimdi trene bindik. kırk beş lira aldı yarım tur. dört kişi. Ben kırk beşi dörde bölemedim. <laughs> Kaç oluyor?
Sen bölen programı yap.
<laughs> Oğlum kırk beş dörde bölünmüyor ki. <laughs> Niye kırk beş aldı anlamadım. Arkadaşlar biz öbür taraftan bindiğimiz için bizimkisi yarım tur oldu. Eğer tam tur isteseydik buradan binecektik. Buradan tam tur ama böyle de bir kuyruk var. Burası bayağı bir yoğun.
Evet, kalabalık olmuş bayağı burası.
Evet.
Şimdi akvaryuma gidiyoruz arkadaşlar.
Bekle. Evet, odun pazarına geldik.
Vay vay. Bence en iyisi şu.
Şimdi soralım bakalım, soruyorlar. Ne kadarmış ona?
beş yüz T L. beş yüz T L.
Şu küçükler ne kadar? Şunlar.
Şunlar yüz lira, şunlar yüz elli lira. Şurası iki yüz iki yüz elli değişiyor.
Hmm. Keyif Konağı, kahvaltı, kumda kahve.
Evet, aşağıda o.
Cam sanatları sağda, tarihi çiğ börek, mantı evi solda. Oo. Ayten Usta burada da varmış.
Ayten Usta her yere...
Ayten Usta buranın bir yerlisi falan mı?
Yok, normalde sağlıkla uğraşan bir kadın diye biliyorum. Sonrasında böyle şeylere girmiş.
Buralı mı yani Ayten Usta?
Bilmiyorum nereli olduğunu ama
Meşhur met helvası.
çok methettiler, aldık.
Kalkan kurabiyesi. Çakma Balkan gibi duruyor. Şimdi normalde kahve nereye gidiyoruz? Hangi buradan mı?
Ya bu, bu yol üzerinde de var. Bir tane de şu aşağıda konak gibi bir yer var. Hangisini tercih ederseniz. Tamam. O zaman dışarı oturuyoruz Mesut. Oturamayacaklar. Burada sigara içebilirler.
Ha, burası iyiymiş ama.
Şöyle şurada şöminenin köşesi var.
Böyle bir yer arkadaşlar. <laughs> Eski kuzine sobalar. Şurada da bir bahçe tarzı bir yeri var. Bura çok güzelmiş. Bura güzelmiş.
Hmm. Dibek kahvesi mi? E, Osmanlı şerbeti diyor onun. Nasıl nar suyu? Osmanlı şerbeti diyor.
Osmanlı şerbeti nar suyu.
He, bu mu Osmanlı şerbeti?
Al aslan iç.
Kahvemi içebilir miyim?
Sen iç.
Bakalım nasılmış. Aa, güzel.
Dibeği güzeldir buranın.
Nasıl, güzel mi?
Gayet güzel. Şaşırtmayan tek lezzet.
Yıllardır Eskişehir'e gidip geliyorum. Esma bana anlattı çiğ böreği. Hiç de bana şey gelmedi. <laughs> Güzelmiş gibi de gelmedi ama o bayılıyor.
Deneyelim derseniz deneriz ama.
O bayılıyor. Ha, bu arada herkes bayılıyor. Ben sadece ön yargı olarak bana şey gelmedi. Bunlar Türk bayrağıyla gidiyor. Bu ne lan, adam çıkmış yerden.
Çok önem veriyormuş.
Evet.
Dünya gezisinde böyle bir şeyler rastlıyor. Avusturya'daydı yanlış hatırlamıyorsam.
Ne yapıyor?
Geliyor buraya da yapıyor.
Belediye çalışanı.
Çok güzel bence.
<laughs> Sen anlamazsın. Sanat.
Odunpazarı evleri Eskişehir'in ilk yerleşim yerleri arkadaşlar.
Nereliler?
Buralarda leblebi kurabiye.
Eskişehir'in meşhur met helvasını denemiş miydiniz?
Yok, yemedi.
Buyurun.
Abi bir tane tadayım ben de.
Ben helvaya karşı bir şeyim var ama.
Evet. Yok öyle bir tereddüt olmasın.
Ağzı dağılan.
Aynen. Pişmaniyeden farkı normalde sert ve e, çubuk formunda. Sert sıkıştırılmış çubuk formunda. Şekeri daha az.
Hmm, ben anladım.
Bu da leblebi kurabiyesi.
Güzelmiş ama.
E, leblebiden yapılıyor. Vegan. Aynı zamanda susamlı leblebili helvamız var. Denemek isterseniz. Merhaba yakışıklı, sen almak ister misin?
Güzelmiş ama.
Bir tane alalım, tamam mı?
Yeme mama.
Alalım mı bir tane?
Ümidimi kırdınız. Bir avuç alacaktım şu an.
Bir tane hepsinden deneyeyim ya. Şundan deneyeyim. Güzelmiş ama. Bu.
Kahve yanına güzel giden susamlı leblebili helvamız.
Alacaksanız buradan alın.
<laughs> Herkes el atıyor, ben de atayım diyor. Ben vereyim mi?
Ne yiyor? Helva.
Met helvasını yiyor.
Yemiyor, yediriyor bak.
Anneciğim o çok şekerli.
Ye ye, seversin.
Leblebi, leblebi tozluyu denedin mi?
Mama ye. Çok güzel. Denedim ama ben en çok met helvasını beğendim. Yedim yedim.
Mete helvası güzel. Evet, almışsınız ya siz de.
Ben buradan hep giderken alıyordum Meltem dersleri.
Bence alalım gene bir tane mete helvası.
Ben yemem o.
Şeye geç. Ben mete helvası zaten seviyorum. Al. Oradan.
Aa aslan ne bu?
Birer kutu alıyorum.
Bir kut, bir kutu al ya. Ya da birer Meltemlere de al. Birer kutu al.
Bir kutu alayım Annemlerle simgeler yesin. Bir kutuyu da biz yeriz.
Tamam.
Hadi abla sattın bize.
<laughs> Güzel ama şimdi ne, kadın ne desin?
Ee, can içi, gerçekten can içi alacaksan.
<laughs> Evet.
Ha.
Hangisini?
Ama sekiz on tane akrabalara hepsine götüreceğim dersen bundan götür.
Tamam.
Yok ya, az alacağız zaten.
Yani.
Tamam, bir bundan bir de şundan alalım.
doksan yüz seksen oldu böyle.
Ne yapmış?
Yok, yetmişmiş bu, tamam.
yetmiş, yüz altmış oldu.
Şundan denemiş miydin?
Susam helvası çok güzel.
Yok ondan şey. Bunu kuşlara veriyorlar.
Yok, bundan.
<laughs>
Ama çok seviliyor biliyor musun?
Şimdi bir tane leblebi kurabiyesi.
Yetiştiremediğimiz ürünler.
Allah.
Ablacığım bu ne kadardı?
Evet. otuz T L.
Şundan üç kutu alayım mı? Simgeleri de. İki, iki mi alalım?
Al al ondan da al.
Kuzu.
otuz, altmış, doksan.
Simgelere bunun küçüğünden al.
Hmm.
Eskişehir'in meşhur olanından al.
Küçüğü mü meşhur?
Onları ben hep götürüyorum.
He.
Helva mı götürüyorsun?
Bunlar, onlar muadili şey muadili.
Değişiklik olsun hani Eskişehir'in meşhuru diye dedim.
Yarım mı? Yarısı mı var onun?
Evet, evet.
Nerede? Yarısını mı alalım, büyüğünü mü alalım?
Şimdi abla ne diyorsa onu al.
Şimdi bak, e, dostunuzu siz bilirsiniz.
Ha, yarımlıklar.
Yet-, yetmişlikten bütün götürelim hani dostun değerine göre değil mi?
Hmm. He. Kuzenim olur.
Ha.
<laughs>
E, yani bu yetmiş lira, bu kırk beş lira, bu elli beş, bu elli beş lira.
Ha, kuzeni simgeye değmez diyorsunuz. Bundan alın. <laughs> Küçüğünden alın.
Yani hayır, e, bundan alacaksanız hediye, onun yerine bunu alın diyor.
<laughs> Hmm.
Bu Eskişehir'in özel olduğu için dedim size.
Tamam.
Ne yapalım?
Ha, ondan alalım zaten.
Tamam, bunların hepsini bıraktım.
Zaten üzerinde de yazıyor. Meşhur diyor. Hayır bunlar değil, bunlar sizin.
Hayır, biz zaten bu ikisini alacağız.
Bunlar cepte.
Bak onu biz alıyoruz. Hediyeleri söylüyor.
Bu hediyeler söylüyor. Yani bunun yerine.
Bunu biz kendimize mi
Bunu da seviyorlar.
Bunu kendinize alın bir tane.
diyoruz? Onlar seviyor mu ki?
Leblebi tozunu yok.
Tamam abla sen bunu da, onu da ver. Ver onu da.
Tamam, doğru doğru diyorsun. Öyle yapalım. İki tane birer.
Hayır, seviyorsa leblebi tozu al. Biliyor musunuz? Bilmiyorum ben. Seviyor, seviyor.
Meltem seviyor muydu? Boğuluyor muyum diyordu en son
Ben bilmiyorum.
Bakın şöyle de yapabiliriz.
yemiyor.
Al koy abla sen onu. Koy.
Böyle
Onları
Tamam alıp.
böyle, böyle böyle yapalım mı?
koy koy. Onları da koy.
Kaç tane yapalım böyle?
Yap onları da. İşte o bir o öyle bir tane, bir de öbürleri.
Öyle bir tane, bir de o olacak.
Hı, tamam.
Bir de öbürleri.
Sizin kendinize bundan yok mu?
Yok ondan gerek yok ya.
Leblebi.
Teşekkür ettik.
Onaylandı.
Tamam ablacığım, hayırlı işlerin olsun. İyi akşamlar. Sağ olun. İyi akşamlar. Bu ne?
El Sanatları Çarşısı. Atlıhan.
Buraya mı girdiler?
Burayı diyordum işte, bir baksınlar diye de.
Ha buradalar zaten. Ha bak bura güzelmiş. Burayı niye atladık? Ha güzelmiş buralar.
Dedim ya, han gibi bir yer var. Kahveler içeriz, orada da güzel yerler var.
Devam.
Burası Atlıhan. El Sanatları Çarşısı. Lüle taşından yapılmış hediyelik eşyalar, magnetler, süs eşyaları.
Hmm. Evet gençler, geldik şimdi Bursa'ya. Ne oldu, beğendik mi şimdi Eskişehir'i?
Vallahi Eskişehir güzel. Biz daha çok rehberi beğendik. <laughs>
Bar, genel olarak Barlar Sokağı'nı gördük, müzeleri gördük, hastaneyi gördük.
Hastalık gördük, hastane gördük, ambulans gördük.
Her şeyi yaşadık.
<laughs> Nasıl ya?
Vallahi
O yüzden
Yaşamadığımız şey olmadı.
neyse ki
En verimli ikinci gün geçti ama değil mi?
Tavuk yemeyin.
evet.
Şeyde.
Güzel güzel. Sazova mükemmeldi.
Yani
Bence Odunpazarı da çok iyiydi. Ama Odunpazarı'na bence yarım günden fazla ayrılmalı.
Odunpazarı.
Eğer müzeye gidilecekse bence sabahtan gidilip biz orada bir
Tabii çok müze var bir de.
Kesinlikle.
şey yaptık. Hani sabahtan e, ya da orada kahvaltı yap mesela.
Sabah küçük bir sağlık problemimiz olduğu için programımız <laughs> aksadı birazcık.
Tabii tabii.
Programda biraz sıkıntılar
Küçük bir sağlık problemi.
<laughs>
oldu.
Ambulanslar falan küçük.
<laughs> Çok küçük.
Çok küçük ama insanlık için büyük. <laughs>
Aynen.
Ee,
O yüzden biraz
Bizim dediğimizi yapın, yaptığımızı yapmayın.
<laughs>
Tavuk yemeyin mesela.
evet arkadaşlar, siz siz olun.
Aynen.
Tavuk yemeyin. Tavuk yiyecekseniz bira içmeyin. <laughs> Neyse şimdilik görüşürüz. Hoşça
Hoşça
Görüşürüz.
kalın.
kalın.
Bye.
Hoşça kalın. Evet, çok az bir yolumuz kaldı arkadaşlar.
Evet, şu anda Orhan Gazi miydi? Orhan Gazi Köprüsü'nden geçiyoruz. Hep unutuyorum.